Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Canavar.
Nereden vuruyorsunuz lan, ben göremiyorum sizi. Kusura bakma. Şuna bak oğlum, sen nereden çıktın?
Tam kafadan.
Arkadan da oğlum.
Uzman.
Kaç oh, kaçtı. C E.
Tam kafadan.
Oğlum sen amına <laughs>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Artık şerefsiz ki küfür ederim.
Abi ne yaptık? Oyun oynuyoruz.
Oğlum pusarak oynamıyor, basın ya. Ha böyle bas canımı ya.
Tam kafadan.
Adam on bir combo yapmış.
Tam kafadan.
Nerede, arkandan mı vurdu lan sen?
Evet.
Sinsi atak.
Efendim?
İlk
Ya anasını avradını bak, pusuyorsunuz diyorum, pusmuyorsunuz. Nasıl bir adamsınız?
Pusmuyorum abi.
karşılaşma başlıyor.
on dört
Şuna bak.
Karşılaşma başlıyor.
Ananı tövbe.
Büyük.
Helal.
Ya Eray! Deli ediyorsun beni ya, sinir ediyorsun. Eray seninle vallahi bak bir daha V S atmam ha. Seninle V S atmam oğlum. Yıkım atmam hatta, pardon. Ee? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen he? Ananın ananın. Niye? İb, niye ibne? Eşol bir şey diyor ya şimdi o. Dündar İbne eşol eşek diyor ya. Hadi yürü. Siktir git oradan. Lan benim niye yeniden doğuşum var ya? Oğlum ben seni göremiyorum.
Sen.
Lan sikeyim kendimi.
Lan tek mi kesiyorsun?
Tekin kesildi amına. Dur S S alayım bari, etrafa atarız bot.
Tekin yedim mi? Tekin.
Helal olsun. Abi işini hakkıyla yapan başkan.
Tek attı.
Öh.
Kaç can kaldı? Kaç can kaldı? Oğlum.
Oh.
Oradan çıkan ölüyor Batuhan, gitme.
Oha, tek attı bana da, boşuma yemiştim.
Damat öldü. Damat üç saniye öldü. iki bir sıfır. Yam direniyor amına koyayım. Gebersene pezevenk.
Anası. Damat Allah çarpsın ağzından küfür çıkacak. Almayın şunu. Sikerim dalarınızı, gel lan buraya. Banlayın şunu, banlayın, banlayın, cezalayın.
Büyük harfle mi yaptın ki?
Oh, oh, Cem aldım
Ya abi çık abi çık.
Ya Doğukan, Doğukan diyorum damat. Bak ben bilerek bıçak alıp dalmıyorum size. Dalmayın abi bıçakla.
Sana ne oğlum, sana ne? Oyun bana bu hakkı veriyor. Seri kuralım. Al bunu da al. Ee, sarmıyor ki, sarmıyor.
Götüm ağzıma bıçakla oynayıp insanların moralini bozma.
Yeme bıçağı.
Doğukan neredesin?
Yalıyor. Kör. Aha.
Kullanıcı giriş yaptı.
Bir tane yeseydin gidelim. Bir tane bak, bir mermi. Bir, bir bıçak yeseydin gidelim.
Yat aşağı.
Nerede?
Uf.
Kestirme be kendini. Kestirme.
Ya bot Eray ya abi, ben Eray'la bu yüzden vs atmak istememiştim. Abi üç vuruş atıyorsun zaten geri zekalı Spear'la ya.
Aha yat aşağı.
Senin ben amına koyayım. <laughs> Ya oğlum bak Eray düzgün konuş vallahi yat aşağı.
Yat aşağı.
Kardeşim oyun kaç kaç?
Kardeşim gel sesim. C V atarım. Gram ses programı.
Bedava.
Dur bir dakika.
Yamaç.
Odaya geçildi.
Senin amına.
Şaka.
Eee.